Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle Özge Yağız fan sayfalarının birinde bulduğum bir mesaj okumak istiyorum. Bildiğiniz gibi Baba dizisinde Özge Yağız'ın rolü çok beğeniliyor ve dizinin reytingi her hafta daha da iyi olduğu için Gökberk Demirci'den ayrıldığı söyleniyor ve bunun için bir paylaşım yapmışlar. Onu size okumak istiyorum. Biz gerçekle gerçek olmayan şeyleri ayırt edebiliyoruz. Reyyan, Serra, Havva ve Büşra birer karakter ve de Özge oyuncu. Biz böyle olduğunu farkındayız. Siz e, sizi üzmelerine izin vermeyin. Çünkü siz her zaman e, biz her zaman sizin yanınızdayız diye bir mesaj göndermişler. Gerçekten arkadaşlar Özge Yağız, e, Gökberk Demirci aşkı böyle kolay bitemez. Her zaman yüzüğü parmağında olan Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin bir zaman barışacağına inanıyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.